Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Araçlar! Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Araba taşıyıcısı garajlara geldi. Burada ne yapacağını merak ediyorum. Garajlardan yarış arabaları çıkıyor. Her araba farklı renkte. 1, 2, 3, 4, 5. Arabalar sırayla taşıyıcıya biniyor. Platform kalkıyor. Hadi gidelim. Taşıyıcı yüklediği arabaları aldı gidiyor. Aa bakın, itfaiye arabası ne kadar hızlı gidiyor. Sanırım bir yerde yangın var. Dikkat! Olamaz. Arabalardan 3 tanesi taşıyıcıdan düştü. Onlara kim yardım edebilir? Yeşil garajdan bir araç çıkıyor. Bu bir vinç. Vincin kolunun ucunda kocaman bir mıknatıs var. Bu mıknatısla arabaları kaldırıp tekrar taşıyıcıya yerleştirebilir. Vinç arabalara yardım etmeye geldi. Mıknatısı indiriyor ve arabayı kaldırıyor. Sarı araba yerinde. Vinç mor arabayı da taşıyıcıya koydu. Ve son olarak mavi arabayı. Harika. Taşıyıcı yoluna devam edebilir. Teşekkür ederiz vinç. Bu bir yarış pisti. Demek ki taşıyıcı arabaları buraya getirecek. Arabalar yarış yapacaklar. Platform iniyor. Arabalar, hadi siz de inin.
3, 2, 1, başla. Arabalar viraja giriyorlar, rampaya çıkıyorlar ve atlıyorlar. Yolda engeller var. Bir rampa daha. Eyvah! Kırmızı arabanın tekerleği çıktı. Yardımcı arabalardan ikisi garajlarından çıkıyor. Pençesi olan bir ekskavatör ve çekici. Çekici kancasını indiriyor. Kırmızı arabayı dikkatlice kaldırıyor. Ekskavatör pençesiyle tekerleği alıyor. Tekerleği monte edelim. Tamamdır. Yoluna devam edebilirsin. Teşekkür ederiz. Kırmızı araba yarışı bitirmek istiyor. Yaşasın! Küçük araba bitiş çizgisine geldi. Diğer arabalar kırmızı araba yarışı bitirebildiği için seviniyorlar. Yarış bittiğine göre taşıyıcı arabaları yine garajlarına götürebilir. Hoşça kalın. Görüşürüz yardımcı arabalar. Yardımcı arabalar.